Bir çocuğun ayakkabısı denize düşer, kaybolur. Sahilde kumlara şöyle yazar, bu deniz hırsızdır. Biraz ötede bir balıkçı ağına yakalanmış çok miktarda balığı kıyıya çeker ve kumlara şöyle yazar, bu deniz cömerttir, bir genç denizde boğulur. Acılığı ağıt yakan annesi kumlara şöyle yazar, bu deniz katildir. İhtiyar balıkçı koca bir inci barındıran istiridye çıkarır denizden ve kumlara şöyle yazar, bu denizin gönlü çok zengindir. Sonra bir dalga gelir ve sahilde yazılan tüm yazıları siler. Deniz, sükunet ve huşu içinde seslenir. Eğer deniz olmak istiyorsan başkalarının söylediklerine çok da önem vermeyeceksin. Kendinizi başkalarının yorum ve yargılarıyla tanımlamayın. Hayatta kendi kimliğinizi ve değerlerinizi korumayı, dışarıdan gelen etkilere rağmen sükunet içinde kalmayı öğrenin. Çünkü herkesin bakış açısı kendi deneyimlerinden ve duygularından kaynaklanır. Bu gerçeği tamamen yansıtmayabilir.